Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal ma nekasat sadakatun min mal. Sadaka malı eksiltmez. Matematiksel olarak on liranız var, bir lirayı verdi. Eksildi. Hayır. Eksiltmez. Bereketini arttırır. Sadaka malın bereketini arttırır. Ve mâ zâdallâhu abden bi affin illâ izzâ. Allah affeden kullanı, kulun şerefini arttırır. Affettim diyor. Af nedir? Muktedir olduğun halde, gücün yettiği halde cezalandırmıyorsan veya hafif, basit bir ceza veriyorsan Allah senin şerefini, itibarını arttırır. Bir öğrenci yurduna gitmiştim. Aftan bahsettim. Ben affetmem dedi öğrenci. İşlemesin kusur dedi. Herkes kusur işler dedim. Ben dedi kusur işlersem beni de affetmesinler dedi. Peki dua ederken ve afu anna, ya Rabbi bizi affeyle nasıl dersin? Affetmeyen affa layık olamaz. Hoşgörülü davranmayan hoşgörü bulamaz. Merhamet etmeyene merhamet edilmez. Men la yerham la yurham. Siz affedici olun ki Allah da sizi affetsin. İlla men etallâhe bi kalbin selim ayeti inince Allah'a tertemiz bir gönülle gelme ile ilgili ayet inince Cebrail aleyhisselama sordu Peygamberimiz. Tertemiz bir gönül sahibi olmak için ne yapmam lazım? Hani temiz kalp diyoruz ya, kalbin selim, selim lekesiz, temiz. Temiz bir kalbe sahip olmam için ne yapmam lazım? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki sil men kata'ake. Seninle irtibatı koparan kimseyle irtibatı devam ettireceksin. Va'fu ammen zalemeke. Sana haksızlık yapanı affedeceksin. Ve ati men harameke. Sana vermeyene vereceksin. Üçü de zor. Gelmeyene gitmek, vermeyene vermek, haksızlık yapanı affetmek çok zor. Özveri istiyor. Bu nefsimizi ayaklar altına almak demektir. Bu çok zor. Ben affetmem diyorsanız, ben bana vermeyene vermem diyorsanız, gelmeyene gitmem diyorsanız, kalbiniz demek ki henüz daha tertemiz olmamış demektir. وَمَا تَوَاضَعَ أَحَدٌ لِلّٰهِ اِلَّا رَفَعَهُ اللّٰهُ azze ve celle. Kim Allah için alçak gönüllü davranırsa, makamını, titrini, rütbesini, yaşını, malını, zenginliğini ortaya koymadan bir kardeş gibi, bir arkadaş gibi davranırsa Allah onu yüceltir. Bu kürsüden defalarca söyledim ama hoşuma gittiği için bu örneği veriyorum. Hac mevsimindeyiz. Arafat'ta bir kardeşimiz İkram ediyor. Herkese otuz beş kırk yaşlarında su veriyor, meyve veriyor vesaire, böyle meyve veriyor. Çok merak ettim. İkramı çok seven. İsminiz dedim, Abdullah dedi. Nerede? İstanbul'dan geliyor. Tamam. Tanıştık. Abdullah ama telefonunu aldım. İstanbul'a gelince arayayım dedim bu Abdullah Bey'i. Çok değerli bir insan. Herkese ikram ediyor, koşturuyor. O da ihramlı, herkes ihramlı. Görevli falan değil. İstanbul'a gelince aradım Abdullah Bey'i. Abdullah Bey dedim, yanlış telefon dedim. Dedim bu sene haçtaydık. Evet haçtaydı dedi. Beraberdik dedim, telefonu ondan aldım. Evet telefon doğru dedi. Ama Abdullah Bey değil dedi. Nedir? Profesör doktor, operatör doktor falan filan dedi. Beyin cerrahisi uzmanı dedi. Randevu almadan dedi. Görüşemezsin. Bugün şu kadar ameliyatı var dedi. Meğer ki beyin cerrahisi uzmanı Abdullah Bey, profesör doktor, randevu almakta zahmet çektiğiniz adam kendini Abdullah Bey diye takdim ediyor. İsmi de Abdullah değilmiş tabii. Takdim ediyor. İşte tevazu ile herkesin gönlünü kazanıyor. Hizmet eden kazanır. İmam Şafii rahmetullahi aleyh öyle diyor. Men hademe hudime. Hizmet edene hizmet edilir. Evet. Son hadisimiz ve an Ebi Kebşete Umar ibn Sa'din Enmariyi radıyallahu anhu ennehu semi'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Selâsetun, üç kişi vardır ki uksimu aleyhinne ve uhaddisukum hadisen fahfazu. Ben yeminle bunu peygamberimizden duyduğumu anlatıyorum. Ma nekasa malun malu abdin min sadaka. Kulun, mümin kulun malı sadaka sebebiyle eksilmez. Bilakis bereketi artar. Ve la zulime abdun mazlimeten sabar aleyha illa zâdehullahu izza. Bir Müslümana, bir kardeşi haksızlık yaptığında sabrederse Allah onun izzetini, şerefini arttırır. Ve la feteha abdun bâbe mes'eletin illa fetehallahu aleyhi bâbe fakrin. Bir kimse sürekli dilenirse, el avuç açarsa Cenab-ı Hak ona onu sürekli fakir kılar. İstemek caizdir. Borç isteriz. Bir isteğimiz, talebimiz olduğu zaman. Ama el avuç açmak, dilencilik yapmak caiz değil. Dilencilik nedir? Veriyorsunuz, ikinci bir şey isterse anlayın ki o dilencidir. Ev kelimeten nahvaha ve uhaddisukum hadisen fahfazuh. İşte bu hadisi iyi ezberleyin diyordu sahabe-i kiram. Cenab-ı Hak affedici olmayı, ikram edici olmayı, İslam kardeşliğini yaşamayı, Cenab-ı Hak çevremize, yoksullara, kimsesizlere, fakirlere yardım etmeyi, ihsan ehli olmayı, yardımsever olmayı, arkamızdan hayırla yad edilecek güzellikler, hayırlar bırakmayı bizlere nasip eylesin. Konumuz infak, ihsan, ikram devam edecek.
Evet, siz ikram edin ki Allah size ikram eylesin. El Fatiha.